Baharı andıran bir yaz akşamıydı. İstanbul'un kenar semtlerinden birinde gösterişten uzak ama sıcacık bir mahallede Nazan Hanım balkonuna çıkıp derin bir nefes aldı. 50 yaşında yaşına göre oldukça bakımlı, etkileyici bir kadındı. Gençliğinden beri çevresindeki erkeklerin dikkatini çekerdi. Ama şimdi aklında başka biri vardı. Damadı Bora. Bora 33 yaşında kaslı vücudu ve gür saçlarıyla genç kadınların başını döndüren bir adamdı. Sessiz, saygılı ve karısına yani Nazan'ın kızı Elif'e delicesine aşık gibi görünüyordu. Ama Nazan gözlerinin içine bakarken onun içinde bir şeylerin saklandığını seziyordu. Bir bakış, bir tebessüm, bir anlık duraksama. Nazan'ın yılların verdiği kadınsal sezgileri Bora'nın da düşündüğünden fazlasını hissettiğini söylüyordu. Her şey Elif'in ani bir iş seyahatiyle başladı. Elif 3 günlüğüne yurt dışına gitmek zorundaydı ve Bora annesinin yanında kalmasını önerdi. Hem yalnız kalmazsın hem de annem çok seviyor seni demişti. Bora da gönülsüzce kabul etmişti. İlk gece yemek masasında otururlarken Nazan onun tabaklarına dikkatlice yemek koydu. Bir yandan göz ucuyla bakıyor, bir yandan da sorular soruyordu. Elif'le ilişkiniz nasıl gidiyor? Diye sordu yumuşak bir sesle. Bora kaşlarını hafif çattı ama sonra gülümsedi. İyi. Her zamanki gibi. Her zamanki gibi. Ne demek bu? Dedi Nazan ve gözlerini Bora'nınkilerle buluşturdu. Bu bakış sıradan bir kayınvalide bakışı değildi. İçinde hem bir kadın hem de bir avcı vardı. Bora hafifçe boğazını temizledi. Yani sorun yok. Elif'i seviyorum. Nazan başını eğip gülümsedi. Sevgi zamanla başka şeylerde önem kazanıyor. Tutku mesela. Yakınlık. Her tek temas. Sadece beden değil ruhun teması. Bora kaşığını yere bıraktı. Sizce Elif'le bizim aramızda o tür bir temas yok mu? Nazan hiç cevap vermedi. Sadece ayağa kalktı, masanın üzerini topladı. Ama mutfağa doğru yürürken kalçasını yavaşça sallıyordu. Bora bunu fark etti. Gözlerini başka yöne çevirdi ama aklından çıkaramadı. O gece Bora salonda uzanmış televizyon izlerken Nazan ince bir saten gecelikle yanına geldi. Elinde bir şişe şarap vardı. Bir kadeh içelim mi? Elif burada değil. Biraz keyif yapabiliriz değil mi? Bora önce tereddüt etti ama sonra başını salladı. Kadehler doldu. Sessizlik büyüdü. Şarabın etkisiyle Bora'nın omuzları gevşedi. Nazan ise adım adım yaklaşan bir planın içine giriyordu. Göz göze geldiklerinde artık aralarında sadece havadan konuşmalar yoktu. Nazan yavaşça elini Bora'nın dizine koydu. Kendini rahat bırak, dedi. Ben senin annen değilim. Bunu hepimiz biliyoruz.
Bora yerinden kalktı. Yüzü kızarmıştı. Ben yatayım en iyisi. Ama gecenin içinde yankılanan Nazan'ın sesi onu durdurdu. Kaçma. Çünkü sen de istiyorsun. Biliyorum. Bora dönüp baktı. Bir şey söylemeden odasına gitti. Ama sabaha kadar gözünü kırpmadı. O geceden sonra hiçbir şey eskisi gibi olmadı. Ertesi sabah Bora uyandığında içindeki huzursuzluk daha da artmıştı. Nazan'la arasında geçen o garip an zihninden silinmiyordu. Yatakta dönüp dururken alt kattaki kahve kokusu burnuna geldi. Kokt tirt ve Vazan mutfakta kahve yapıyordu. Saten sabahlığı dizlerinin biraz üstündeydi. Saçlarını dağınık toplamıştı ama bu haliyle bile olağanüstü bir cazibesi vardı. Göz ucuyla Bora'ya baktı ve gülümsedi. "Günaydın. Rahatsız uyudun mu?" dedi. Sesi yumuşak ve ölçülüydü. Bora boğazını temizleyip başını salladı. "Yok. İyiydi. Biraz yorgunum sadece." Nazan kahveyi fincana doldururken hafifçe eğildi. Sabahlığı göğüs kısmından kayar gibi oldu. Bora istemeden göz gezdirdi. Kalbi hızlandı. Kendi kendine kızdı ama bakmıştı. Nazan farkındaydı. Kahvelerle birlikte salona geçtiler. Sessiz bir an oldu. Nazan aniden konuştu. "Seninle dürüst olacağım," dedi. "Ben ilk başta sadece ilgimi bastırmak istedim ama sen de bana boş gözlerle bakmıyorsun Bora." Bora gözlerini kaçırdı. "Yanlış anlıyorsunuz. Ben Elif'in kocasıyım. Siz andim." Nazan yaklaşarak konuştu. İşte tam da bu yüzden bu kadar tehlikeli ve bu yüzden bu kadar tutkulu. Bora bir adım geri attı. Kalbi göğsüne sığmıyordu. "Siz ne demek istiyorsunuz?" Nazan oturdu. Bacak bacak üstüne attı. "İkimizin arasında bir şey olabilir ama bencil değilim. Kimseyi dışlamam. Elif'a, onun bu tutkudan mahrum kalmasını istemem." Bora'nın gözleri büyüdü. Siz Nazan başını eğdi. Sonra bakışlarını dikleştirdi. "Üçümüz başka bir bağ kurabiliriz. Sınırları olmayan bir bağ. Cinselliği başka bir düzeye taşıyan bir şey. Cesur olmalı insan. Yasak olan her zaman daha lezzetlidir." Bugatti Trodi. Bu onun ahlaki sınırlarını zorluyordu. Ama içindeki karanlık bir yan bu düşünceden etkilenmişti. O an kapı çaldı. Elif erken dönmüştü. Bora hızla toparlandı. Kendini uzaklaştırdı. Nazan gülümsedi.
Hiçbir şey olmamış gibi kızıyla sarıldı. Elif mutlu görünüyordu. Kocasını öptü, annesine hediyeler verdi. Ancak gecenin ilerleyen saatlerinde Bora, Nazan'ın bakışlarını yakaladı. Artık aralarında bir sır vardı. O gözlerde bir teklif saklıydı. Delilik gibi görünen ama bir yerlerde mantıkla açıklanabilecek kadar tutarlı bir teklif. Ertesi gece Elif duştayken Nazan mutfağa Bora'nın yanına geldi. Elini onun elinin üzerine koydu. "Ben sadece senin arzularını serbest bırakmana yardım ediyorum," dedi. "Yarın gece Elif'e açık ol. Ona benimle dürüstçe konuşmanı teklif et. Çünkü ben onun annesiyim ve seni gerçekten istiyorum." Bora hayır diyemedi. İradesi çatırdamıştı. Ertesi akşam üçü birlikte yemek yediler. Nasap, Elif hafifçe gevşemişti. Gülüyordu. Bora'nın yanağını öpüyordu. Derken Nazan konuyu değiştirdi. "Hayat çok kısa değil mi kızım?" dedi. "İnsan bazen sıradanlığın dışına çıkmalı. Mesela en yakınlarınla daha derin bağlar kurmalı. Aşk sadece iki kişiyle sınırlı olmak zorunda mı gerçekten?" Elif şaşırdı. "Anne, sen nereye varmaya çalışıyorsun?" Nazan başını eğdi. "Sana şunu soracağım. Dürüstçe cevap ver. Bora'yla hayatında hiç keşfetmediğin şeyler kaldı mı? Hiç ikinizin ötesinde biriyle birlikte olmayı düşündün mü?" Elif önce kahkaha attı. "En iyi anne, bu ne biçim soru?" Ama sonra sustu, düşündü. Yani fantastik bir düşünce olarak belki. Ama Nazan ona yaklaştı. "Ben seni yargılamam. Ben senin annem. Sadece açık olmanı istiyorum." O gece saat ilerledikçe ortam değişti. Nazan yavaş yavaş Elif'in içindeki bastırılmış merakı ortaya çıkardı. Bora ise şaşkındı ama geri çekilemiyordu. Bir noktada Elif fısıldadı. "Bora, annemle gerçekten bir şey düşündün mü sen hiç?" Bora sustu. Cevap vermedi ama sustuğu anda her şey değişti. Nazan yerinden kalktı. "Siz düşünün," dedi. "Ben yatıyorum ama kapım açık." Bora ve Elif sabaha kadar konuştu. İtiraflar, bastırılmış arzular, hayaller ve sonunda Elif sadece bir şey söyledi. "Yarın gece deneyelim." Sabah sestay. Üçü aynı evde ama artık hiçbir şey eskisi gibi değildi. Elif mutfakta kahvaltı hazırlarken Bora yatakta doğrulmuş. Geceden kalan konuşmaları tekrar tekrar zihninde tartıyordu. Gerçekten olacak mıydı? Üçü birlikte. Nazan'ın planı sadece bir fantezi miydi? Yoksa gerçekten karısıyla annesini bir araya getirecek kadar ileri gidecek miydi? Elif içeri girdi. Gözlerinde ne öfke ne utanç vardı. Aksine derin bir merak ve belki de hafif bir heyecan.
Sanki sınırların kalktığı yeni bir dünyaya adım atmanın arifesinde gibiydi. Sessizce Bora'nın yanına oturdu. Bir süre konuşmadan durdular. Sonra Elif fısıldadı. Annem deli değil biliyor musun? Aslında çok doğru bir şey söyledi. Biz ikimiz birbirimizi seviyoruz. Evet ama içimizde bastırdığımız şeyler var. Karenler. Belki bu korktuğumuz bir şey ama aynı zamanda en çok istediğimiz şey olabilir. Bora dudaklarını ısırdı. Bunu gerçekten istiyor musun Elif? Yani üçümüz. Elif gözlerini kapadı sonra açtı. Sana güveniyorum. Ona da. Ama bu sadece cinsellik değil. Bu bir bağ. Derin, yasak ama dürüst bir bağ. O gün boyunca birbirlerine dokunmadılar ama evdeki hava değişmişti. Nazan ise her zamanki gibi sakindi. Sofraya çiçekli masa örtüsü serdi, mum yaktı. Üzerinde siyah dantel detaylı bir elbise vardı. Göz makyajı belirgindi. Dudakları şarap rengi. Elif ona baktığında artık sadece annesini değil başka bir kadını da görüyordu. Cesur, deneyimli, tehlikeli bir kadın. Yemek boyunca fazla konuşulmadı. Gözler, bedenler konuşuyordu artık. Şarap kadehleri boşaldıkça duygular yüzeye çıkıyordu. Yemekten sonra Nazan ayağa kalktı. O zaman dedi usulca, korkmadan yürüyelim bu yolda. Hiçbir yalan olmadan sadece dürüstlük, istek ve cesaret. Elif başını sağladı. Bora gözlerini kaçırdı ama kalktı. Nazan içeri yöneldi. Elif onun ardından baktı. Sonra Bora döndü. Hazır mısın? Dedi. Bora cevap vermedi ama Elif'in elini tuttu. Üçü yatak odasında bir araya geldiğinde zaman durmuş gibiydi. Oda loştu. Perdeler çekilmişti. Kalpler deli gibi atıyordu. Nazan Elif'in saçlarını okşadı. Hiçbir şey zorla değil dedi. İsterseniz dururuz ama bir kere başlarsak artık geri dönüş olmayacak. Elif ona yaklaştı. Alnını annesinin alnına yasladı. Anne beni hiç bu kadar özgür hissettirmedin. Şimdiye kadar seni hep koruyanım sandım. Ama aslında sen beni zincirlerimden kurtarıyorsun. Ve ilk dokunuş. Nazan'ın eli Elif'in yanağına kaydı. Sonra Bora'nın göğsüne bir üçgen kurulmuştu. Artık sıcaklık bedenlerin teması aralarındaki sınırların bir bir kalkışı. Bora Elif'i öperken Nazan elleriyle onların arasına karıştı. Artık her şey karanlık bir senfoniye dönmüştü. Nefesler, inlemeler, iç çekişler birbirine karışıyordu. Saatler boyunca zaman algıları silindi. Üç yabancı gibi yakın, üç yabancı gibi uzak ama bir o kadar da birbirine ait. O gece sadece bedenler değil, ruhlar da soyundu.
Sabah olduğunda üçü aynı yatakta çıplak haldeydi. Sessizlik yeniden çökmüştü. İlk konuşan Elif oldu. Şimdi ne yapacağız? Nazan gözlerini açtı. Ne istiyorsak onu ama artık sır yok, kıskançlık yok, yalan yok. Bora kalktı, camı açtı. İçeri sabahın ilk ışığı süzüldü. Hayatımda ilk kez bu kadar karışık ama bu kadar doğru hissettim. Ama dış dünyada saat dönmeye devam ediyordu. Komşular, iş yerleri, toplum bu üçlünün varlığından habersizdi. Bu sadece onların sırrıydı. Ama sırlar uzun süre gizli kalamazdı. Bir hafta boyunca bu gizli bağ devam etti. Gece herkesin uykuda olduğunu sandığı saatlerde bu üç kişi bir araya geliyor, tutkularını tekrar tekrar yaşıyordu. Ancak dışarıdaki dünya, özellikle de Nazan'ın eski kocası, Elif'in babası, beklenmedik bir şekilde ortaya çıkınca işler değişmeye başladı. Bir sabah kapı çaldı. Nazan açtığında karşısında yıllar önce boşandığı adam Kemal vardı. Elif'i görmeye geldim, dedi. Son zamanlarda onu çok uzak hissettim. Kızım benden uzaklaşıyor gibi. Nazan'ın gözleri büyüdü. Elif içeride dedi ama içinde bir panik büyüyordu. Bora üst katta perdeyi aralayıp aşağı baktı. Tanımadığı adamı gördü. Elif ise dona kaldı. Babam, diye fısıldadı. İlk kez bu üçlü gerçek dünyanın sesini duydu. Bir sır daha fazla gizlenemezdi ve yakında bu yasak üçgen çözülmeye başlayacaktı. Kemal oturma odasında sessizce bekliyordu. Elif karşısına oturmuş, ellerini dizlerinin üstünde birleştirmişti. Bora üst kata çekilmiş, Nazan ise mutfağa geçmişti. Ama her kelimeyi duyabiliyorlardı. Ortamdaki hava o kadar gergindi ki bir kibrit çaksa yanacak gibiydi. Kemal konuştuğu ilk. Bir süredir seni takip ediyorum Elif. Hayatındaki değişimi hissediyorum. Gözlerin başka bakıyor. Konuşmaların daha kısa. Kalbin başka bir yerde gibi. Kiminle konuşuyorsun? Kiminle yaşıyorsun sen? Elif babasının gözlerine bakamadı. Sadece biraz değiştim. Büyüdüm belki. Kendi hayatımı kuruyorum. Kemal ellerini yumruk yaptı. Bora'yla aranızda bir şey mi var? Yoksa o adam seni ihmal mı ediyor? Annenle mi tartıştınız? Nedir bu yabancılaşma? Tam o sırada Nazan mutfaktan çıktı. Sesinde bir soğukkanlılık vardı ama gözleri tehdit ediyordu. Kemal, belki de kızımıza güvenmeyi öğrenmelisin. Onu takip etmek yerine yanında durmalısın. Kemal ona baktı. Sen hala aynı kadınınsın. Her şeyi kontrol etmek isteyen, her şeye burnunu sokan.
Kızımı da mı kendi fantezilerine alet ettin? Nazan'ın yüzü bir an gerildi ama sonra bir gülümseme belirdi. Kızım artık bir kadın. Ne yaşadığını sen anlayamazsın. Kemal ayağa kalktı. Eğer ona bir zarar verdiysen, eğer bu evde ahlaka aykırı bir şey oluyorsa seni mahvederim. Bu tehdit eve bomba gibi düştü. O günün gecesi sessizlik hakim oldu. Elif odasına kapandı. Bora ter içinde kaldı. Nazan cam kenarında oturup sigara yaktı. İlk kez gerçekten tehlikeyi hissetmişti. Gece yarısına doğru Elif odasından çıktı. Bora'yı buldu. Babam her şeyi hissediyor dedi ama bilmiyor. Ama yakında anlayacak. Bora başını eğdi. Biz çok mu ileri gittik? Elif gözlerini kapattı. İleri gitmek değil bu. Bu başka bir yaşam biçimi. Ama kimse anlamaz. Birkaç gün sonra her şey normalmiş gibi devam etti. Ama evin içinde gerilim tırmanıyordu. Nazan her zamanki gibi davranıyor ama içten içe çatlıyordu. Elif bir yandan Bora aşkla sarılıyor. Diğer yandan annesiyle geceleri sessizce öpüşüyordu. Artık sadece üçlü bir bağ değil, karmaşık bir ağ vardı aralarında ve bu ağ çözülmeye değil, sıkılaşmaya başlamıştı. Bir akşam Elif içkili geldi. Gözleri parlaktı, sesi titriyordu. Ben artık dayanamıyorum, dedi. Bu gizlilik, bu ikili yaşam herkesin içinde normalken gece başka biri olmak. Bu beni parçalıyor. Nazan yaklaştı. Ama sen güçlüsün. Bu senin seçimin. Bize kimse karışamaz. Elif haykırdı ama o benim babam. Bora senin damadın. Biz ne yaptığımızı biliyor muyuz gerçekten? İlk defa üçü arasında açık bir çatlak oluşmuştu. Bora ne diyeceğini bilemedi. Elif gözyaşlarına boğuldu. Nazan dondu kaldı. O gece Nazan Bora'nın yanına yalnız geldi. Elif ağlayarak odasına çekilmişti. Nazan sessizce Bora'nın yanına oturdu. Bu gece seni istiyorum, dedi. Elif uyuyor. Ama ben uyuyamam. Senin tenine ihtiyacım var. Bora bir şey demedi ama kımıldamadı da. Nazan onun üzerine eğildi. Dudaklarına hafifçe dokundu. Sen bana bakınca hala deliye dönüyorum. Bu aşk değil belki. Ama bu tutkudan kaçmak da mümkün değil. O gece sessizdi ama artık ilk gecelerdeki gibi saf bir arzu yoktu. Şimdi her dokunuşta suç, her öpücükte korku vardı. Göz göze gelmelerde ya duyulursa paniği vardı. Ve ertesi sabah kapı çaldı. Kapıyı açtığında iki memur karşısındaydı. Elif Nazan'ın kızı mısınız?
Kemal Bey'in ihbarı üzerine geldik. Aile içinde uygunsuz ilişkiler iddiası var. Evde konuşmak isteriz. Nazan arkadan geldi. Sakin kaldı. Buyurun dedi. Sizi bekliyordum zaten. Elif yukarıdan indiğinde şok olmuştu. Ne oluyor? Nazan kızına döndü ve sadece bir cümle kurdu. Artık savaş başladı. Polis 3 kişiyi de sorguladı. Sorular keskin ve utandırıcıydı. Bu evde cinsel birliktelik yaşandı mı? Anne ile damat arasında fiziksel temas oldu mu? Kız bu ilişkiye zorlandı mı? Nazan her şeyi inkar etti. Elif sustu. Bora başını öne eğdi. Hiçbir şey söylemedi ama komşular artık fısıldıyordu. Mahallede söylentiler dönmeye başlamıştı. Kızla anne bir adamı paylaşıyormuş. Damat sapıtmış, kaynanasıyla yatıyormuş. Aile çözülmüş. İş artık sadece bir yasak aşkla ilgili değildi. Bu toplumla, sistemle, ahlakla, devletle savaş haline gelmişti. Avukatlar devreye girdi. Kemal dava açtı. Elif'ten velayet almak, Nazan'ın ruh sağlığına dair rapor istemek, Bora'ya disiplin cezası verilmesi için iş yerine başvurmak. Ama en tehlikelisi şuydu. Elif bir seçim yapmak zorundaydı. Bir gece annesine döndü. Seni seviyorum ama artık senin gölgende yaşayamam. Nazan sadece baktı. Gölge değilim ben. Senin içindeki cesaretim. Ama Elif başını sağladı. Ben gitmek istiyorum. Yalnızca Bora'yla olmak istiyorum ama normal bir hayat istiyorum artık. Biz başta eğleniyorduk, keşfediyorduk ama artık bu bir felaket. Nazan bir süre sustu. Sonra bir adım geri attı. O halde son bir gece. Son bir gece üçümüz. Sonra seni bırakırım. Söz. Elif ağladı ama kabul etti. O gece, son gece hepsi birbirine dokundu. Hem şefkatle hem çaresizlikle. Gözyaşlarıyla öpüştüler. Bu bir kutlama değil bir veda gibiydi. Son kez bir araya geldiler. Ama ne zaman bir şey sona erse bir başka şey başlar. Ertesi sabah Elif ve Bora evi terk etti. Ama Nazan arkalarından gülerek baktı. Çünkü onun planı hala bitmemişti ve o plan çok daha karanlıktı. Aylar geçmişti. Elif ve Bora artık başka bir şehirde yaşıyordu. Küçük sade bir apartman dairesi. Sassai sokcerler. Yeni insanlar.
Hiç kimse onların geçmişini bilmiyordu. Kimse Nazan'ı duymamıştı. Kimse o yasak üçgenden haberdar değildi. Ama geçmiş unutulmazdı. Her sabah Elif banyoda aynaya bakarken annesinin yüzünü hatırlıyordu. O karanlık cesur bakış, dudaklarının kenarında hep duran o yarım gülümseme. O gece, o son gece üçü arasında yaşananları hissetmemek mümkün değildi. Bora da aynıydı. Ne zaman Elif'e sarılsa parmak uçlarında hala Nazan'ın tenini hissediyor gibiydi. Başta her şey normalken zamanla sessizlik araya girdi. Konuşmalar azaldı. Kahkahalar silindi. Çünkü onları birbirine bağlayan tek gerçeklik o yasak geçmişti. O geçmişi yok sayınca aralarındaki bağ da çözüldü. Bir gün Elif telefonu açtı. Karşısında tanıdık bir ses. "Nasılsın kızım?" dedi Nazan. Elif nefes bile alamadı. "Anne biz artık," Nazan sözünü kesti. "Sana bir şey söylemeyeceğim. Sadece bil istedim. Ben gidiyorum uzak bir yere. Her şeyin sonuna geldim artık. Sadece bilmeni istedim. Seni hala seviyorum. Beni affetmen için değil, kendini affetmen için söylüyorum." Elif iner tati. "Nereye gidiyorsun?" Ama Nazan kapattı. O gece Elif yatağa giremedi. Bora her şeyi anlattı. Aralarındaki sessizliği yırtarcasına konuştu. Ağladı. Bağırdı. "Ben hala annemi seviyorum. Hem kızgınım hem özlüyorum. Hem tiksiniyorum hem arzuluyorum. Bu nasıl bir his? Nasıl bir cehennem bu?" Bora sadece sarıldı. "Ben de içimde onu taşıyorum ama seni daha çok seviyorum." Ama Elif o gece yalnız yatmak istedi. Bora salona çekildi ve sabah Elif çantasını aldı. Hiçbir şey demeden çıktı. Trenle eski şehre döndü. Her şey aynıydı ama renkler daha soluktu. Eve gitti. Kapı kilitliydi. Komşulara sordu. Biri başını salladı. Nazan Hanım birkaç gün önce ambulansla alındı. Kendi kendine zarar vermiş. Şimdi hastanede. Elif koşarak hastaneye gitti. Annesini bulduğunda Nazan yatakta sessiz, zayıf, gözleri cam gibi olmuştu. Ama Elif'i görünce hafifçe gülümsedi. "Elif, geldin mi gerçekten?" Elif ağlayarak baş ucuna çöktü. "Neden? Neden bu hale geldin?" Nazan fısıldadı. "Çünkü seni çok sevdim. Çünkü seni kendime benzettim. Ve bu bir anne için en büyük günah. Seni benliğimle yuttum. Ama sen özgürsün artık. Bu kez seni serbest bırakıyorum." Elif onun elini tuttu. "Hayır, bu kadar kolay değil. Sen beni sadece karanlığa çekmedin. Aynı zamanda beni ben yaptın. Cesur oldum. Gerçek oldum.
Bu çarpık sevgi bile beni uyandırdı. Nazan gözlerini kapadı. Keşke daha başka bir hayatımız olsaydı. Ertesi gün Nazan yoğun bakıma alındı. Elif bir gece daha başucunda bekledi ama sabaha karşı makineler sustu. Nazan'ın kalbi durdu. Elif sessizce ağladı. Bir çığlık değil. İçten derinden bir hıçkırıkla. Annesi artık yoktu ama içindeydi. Hep olacaktı. Cenaze sade yapıldı. Bora geldi. Elif'in yanında durdu. Sessizce elini tuttu. Ne konuşmalar ne açıklamalar. Sadece ortak bir yas. Aylar sonra Elif deniz kenarında oturuyordu. Gün batımı, gökyüzü turuncu. Bora yanına geldi. İkisi sessizdi. Elif konuştu. Biliyor musun, onu hala içimde hissediyorum ama artık bu beni korkutmuyor. Bu sadece bir iz. Derin bir iz. Bora başını sağladı. Biz o geceleri unutmamalıyız. Çünkü onlar bizim gerçeğimizdi. Ama artık yeni geceler yazabiliriz. Karanlıksız, sessiz. Sara Elif Bassini Onyın Amzona Kodido. Belki de aşk gerçekten yalnızca iki kişi arasında yaşanmalı. Bora güldü. Ama biz üç kişi olarak öğrendik sevmeyi ve sonra rüzgar esti. Deniz dalgaları kıyıya vurdu. Hayat olduğu gibi devam etti. Ama o ev, o yasak üçgen, o geceler hiçbir zaman unutulmadı. Bir sır gibi, bir günah gibi, bir aşk.